Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte artık süresi dolan bu şeyin artık alacağız ve işte bu 19 seviye. Tamam, şimdi bunu açabiliriz. Gagalı. Bak ben bunu bayağı seviyorum. Bir görev yapayım. Dur bunu bir doyurayım. Şöyle 4 seviye yapayım. Aha başladı. Bu kadar mıydı? Ha? Yani sadece bunu mu yaptım? Başka bir şey de yapsaydım ya. Bunu da istediğim şey aldım. Acaba sonra neyi alsam? Dur ne başladı? Ana! Hala da devam ediyormuş lan. Tamam adam bu. Bu adamdır. Bayağı iyi. Sırada ne yapsak? Bence düşünelim bakalım. Bence kurbağayı yapacağım ben. Taş ve su. Taş gibi bir aşk. Böyle bir espri var mı diyorum. Bir elmas mı? Oğlum yanlışlıkla deniz parmağı aldık herhalde. Darbu kafa alsaydık direkt hızlı olurdu ya. Kanka beni atma canım. Ama neyse. Bu parttan bu kadardı. Yani ikinci partı bu. Üçüncü partta bu yumurtayı açacağız. Bu benim en sevdiğim karakter olacak. O da bu. Da da da. Evet da da da. Ve bu videodan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Ve bay bay.